Buradaki bazı ürünler Van'da başka hiçbir yerde yok.
Hem organik hem lezzetli besin merkezi arıyorum diyenler, aradığımız yeri sonunda bulduk. Şakir amca da birçok şey kendi üretimleri, zeytin de bunlardan biri. Burada tadım yaptığım zeytin halhal zeytini, tadı çok lezzetliydi, hemen aldık. Pancarlı zeytin, peynir dolgulu mantar ve meşhur Şakir amca siyah zeytininden de aldık. Burada çok farklı ithal peynirler bile var. Lahmacun içi peynir, lavanta peynir, elma dilimi şeklinde edam peyniri. Açıkçası bunların tadını çok merak ediyorum. Bu arada Van'da yiyebileceğiniz en iyi cacık burada, bayağı beğenildiği için de hemen bitiyormuş. Buraya gelirseniz taze portakal suyu almadan gitmeyin. Tadı inanılmaz iyi. Hemen yanınızda taze taze sıkıp böyle şişelerde veriyorlar. Burada organik bebek ürünleri de bulabilirsiniz. Burada şaşkınlığımı gizleyemedim çünkü Çankırı kaya tuzunu böyle taş değirmende öğütüyorlar. Her şey gerçekten çok doğal. Kendi üretimleri olan zeytinyağının kalite ödülü aldığını görünce onu da hemen sepete ekledim. Burada her çeşit baharatı kolaylıkla bulabilirsiniz. Ben ayda 3 kez çiğ köfte yapan abim için Urfa ev yapımı isot aldım. Siirt fıstığı, badem ve kurutulmuş mangolardan da alıp sepetime ekledim. Burada çikolata kaplı bademli hurma deniyorum. Hurmanın en zirve hali diyebilirim. Bunu mutlaka alın, aldırın. E tabi sizi de unutmadık. Bu kutu çekilişle bir takipçimize hediye gidecek. Çekiliş için Şakir amcayı takip edip beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.